Bugün rodaj videosu olacak. Ev gidiyor lan. Aynen ev gidiyor. <laughs> üç bin yüz T L aşırttı Blackboard.
Bu nedir lan?
Zaten aslan alan arpası neydi? Arpasına aslana.
Nedir o?
Şu içeriye bakayım lan. Vay vay vay.
Muhtemelen öğleden sonra teslim ederim abi.
Öğleden sonra mı?
Bir buçuk saatte olmaz zaten.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hem geç yapıyorsun hem de pahalı yapıyorsun. Ya tamamen olay ticarete dönmüş. Bursa benim için bitmiştir. Daha da olsa gelmem.
Daha devam. Gelme.
Frenler çok iyi ya.
Maşallah.
Yine sol şeritte ne işin var ya?
Ya Rabbi ya Resulallah hasbinallah ya.
Evet, rodaj zamanı geldi. Merhaba arkadaşlar, Hamikaze kanalına hoş geldiniz. Bugün rodaj videosu olacak. Bir de motorla alakalı motor ekstra olarak şu an koruma takozu taktırdık şuraya. Biz buraya özel ölçü yaptırıp bir demir kaynattı adam. Şuna demir kaynattı. Bunu da ekstra aldım. Bu beş yüz T L kaynatmasıyla beraber bin beş yüz T L mal oldu. Onun dışında koltuk için Konforsel'e baktım internetten. iki bin yirmi dört için şu anda aksesuarlarda yok bu. Eski modelinkini aldık. Uymadı. Yani saçma sapan bir şey oldu. Buna özel yaptırmak gerekiyor. Sokakta bir yerde bırakınca kedi medi çıkmasın diye. Quick shifter olarak şöyle e, yükseltirken biraz ben de ilk defa bu, bu motorda quick shifter kullandım. Devre hazırlayıp vites attırmanız gerekiyor güzel geçmesi için. Quick shifter hoşuma gitti ya, bazı yerlerde yarışçı gibi hissettiriyor. Motorda traction kontrol yok. Ayarlanabilir amortisör yok. Bunun yüz yirmi beş C C Svartpilen ve dört yüz birlik Svartpilen'den farkı buna, bu biraz bu en boş paketi diyebiliriz. yüz yirmi beş C C olan bundan yirmi otuz bin lira daha pahalı hatta. Niye? Onda renkli ekran var. Ayarlanabilir amortisör var. Bir de tel jant. Ve bir de bu güçlü yani. Güçlü olmasına rağmen fiyatı daha düşük. Renkli ekran çok lazım değil. Ayarlanabilir amortisör kim ne kadar kullanabiliyor? Bence bu da fena değil. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Bir de sürüşte konuşuruz biraz. Kuzeni bekliyorum. Kuzen gelecek. Beraber gideceğiz. Ha, ekrana gelelim. Ben serviste şunu soracağım. Normalde trip bir, trip ikide kilometreyi zaten gösteriyor. Ama burada kilometre direkt K M olarak kilometre cinsinden menüde göstermiyor. Onu soracağım. Göstergeye güzel alıştım. E, renkli olmasını hiç aramıyorum yani. Keşke renkli olsaydı diye bir şey kaygım yok. Yolda giderken bin kilometreyi geçti. Geçtikten sonra hemen servis uyarısı geldi. Şu ünlem yandı. Burada da servis yazıyor. Birazdan yazar zaten çalıştırınca. Direkt servise git diyor yani. Ya aldığımda böyle emin değildim alırken ama iyi ki aldım dediğim bir motosiklet oldu. Yani çok acayip seri, çok şaşırtıyor. Uzun boylu arkadaşlar için de böyle mesela birkaç uzun boylu abim oturdu. Oturma açısı ve e, görüntüsü normal yani, merak edenler için söyleyeyim. Onun dışında kısa boylular için de çok uygun bir motosiklet. Çünkü oturunca biraz çökebiliyor.
Frenlerden çok memnunum. Frenler yani birçok yerde beni kurtardı, öyle söyleyeyim. Ha, yakıtına gelelim. Yakıtı şehir içinde üç nokta iki, şehir dışında üç nokta dört, üç nokta üç gibi bir şey. Yani çok memnun kaldım yakıtından. Neyse şimdi çok konuştum. Gerisini yolda konuşuruz. Aleykümselam. Direkt gidelim.
Kayıtlar başladı.
Servisi bir gün önceden aradım. Hani ne zaman müsaitsiniz diye. E bir fiyat da aldım tabii ki. Ya sordum ne yapıyorsunuz servis, ne değişiyor falan diye sordum. Yağ değişecek, bir de yağ filtresi değişecek. İki tane değişen şey var. Şimdi yağ değişeceği için dokuz buçuk on gibi açılıyor servis. Biz yarım saat erken gideceğiz ki motor orada soğusun. Direkt motoru alsın diye. Geç abi geç. Evet, gördüğünüz gibi ünlem ve servis işareti var şu an.
Ev gidiyor lan.
Aynen ev gidiyor. <laughs> E, servis ücreti iki bin yedi yüz T L.
Bu nedir lan?
Bunu iyi bir yağ koyduğunda Motorex K T M'nin Husqvarna'nın orijinal yağıymış. Fiyat üç bin yüz T L oluyor. Biraz bence fazla. Arabada bile iki bin beş yüz T L bakım parası alınıyor. Yani bununla alakalı genel bir sıkıntı var galiba. Yani şimdi sana bir şey diyeyim, mecbur yaptıracağız. Rodaj bakımı olduğu için, garanti olduğu için garanti bozulmasın diye mecbur yaptıracağız. üç bin yüz T L aşırttı Blackboard. Zaten aslan alan arpası neydi? Arpasına aslana aslan alan aslan besleyen yemini esirgemeyecek ha, öyle bir şeydi.
Nedir o?
Aferin lan.
Şimdi değişecekleri şey yağ ve yağ filtresi sadece. İnşallah motoru tutmazlar çünkü işe gideceğim. Bu arada Bursa'da bir tane servis var. Onun dışında İstanbul'da var, Sakarya'da var. Gideceğiniz zaman tabii bir gün önceden söylemeniz lazım, randevu almanız lazım. Ona göre sizi sıraya alıyorlar. Şimdi bırak mı diyecek, bırakma mı diyecek motoru, onu göreceğiz. Yani sonuçta bir yağ, yağ filtresi değişecek. O yüzden motoru hemen soğutmamız lazım. Evet, geldik. Motoru hemen kapatacağım soğusun diye.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Gün bakımı var.
Randevu var mıydı?
Var.
Ruhsatı alayım.
Tabii. Çantada.
Kilometre.
Anahtar bende. Bir şey söyleyeceğim. Kilometre trip birde yazıyor sadece. Normal kilometre yazmıyor. Ben bulamadım galiba.
bin iki yüze gelmiş bu zaten.
Evet. İçine bir ruhsat daha var da. iki tane motor var.
Yok, vereceğim sana geri zaten, almayacağım onu.
Tamam. Şu içeriye bakayım lan.
Vay vay vay. Böyle bir garaj ben de yapmak isterdim ya. on numara.
üç bin yüz lira fiyat çıkıyor.
Aynen tamam. Kredi kartı ödemesi oluyor.
Tek çekim yapıyor.
Süper. Tamam.
Muhtemelen öğleden sonra teslim ederim abi.
Öğleden sonra mı? Aa, işe gideceğim ben de. Bir saat falan sürmez mi? Ha.
On bir buçuk saatte olmaz zaten şu an.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Anladım. Soğusun diye de erken geldik ama herhalde öğleden sonra teslim ederim diyor ama soğuması biraz uzun sürüyormuş.
Ne? Yarım saat, yarım saat var.
Soğumasına bir buçuk saat diyor.
Ne kadar?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat mi?
Ama oha ya.
O zaman gidelim abi.
Aynen. Mecbur gideceğiz. O zaman Hamza biz yavaştan gidelim mi?
Hadi o zaman içeride oturalım.
Üçüncü oldu. Bir, iki, üç.
Ne var başka? Duke üç yüz doksan mı? iki yüz elli.
doksan var. Bir tane iki yüz elli var.
Ha.
Her halükarda on iki bulur da.
Şimdi eski Svartpilen'le karış, depo karış şeysi yapacağım. Şöyle. Bir buçuk. Bir, iki, iki buçuk yani. O kadar fark var. Evet ya, depo büyüyünce motor da büyümüş. Normal aşırı büyüklük farkı yok. Evet, bakım. Bakım bitti arkadaşlar.
yüz iki yüz kilometre. Telefon numaramı.
Hemen bir çıkalım da. Bütün süreci anlatacağım şimdi. O şöyle yavaşça anlatayım bütün süreci. Bursa'daki tek servis, başka servis yok. Mecbur buraya geldik şu anlık. Memnun değilim arkadaşlar. Yani şöyle eleştiriler getireceğim biraz. Randevu aldım dokuz buçuk için. Sabah için randevu aldım. Biraz hani erken de gelelim dedi. dokuz buçuk on gibi açılıyor dediler. Biz de biraz erken gelelim dedik. Yarım saat erkenden motor soğusun, hani yağ çabuk değişsin diye. Çünkü işe gittiğim için motoru hemen almak istedim. Başkası da yoktu zaten orada. İlk ben vardım sadece. Gördünüz zaten videoda. Şimdi sabah gider gitmez insan hani buyurun şöyle oturun, çay kahve veya bir şey ikram eder misiniz diye insan sorar. Ya da motor şu kadar saat duracak, şöyle olacak, böyle olacak diye açıklar değil mi? Normal olarak yani. Bu normal olan budur. Adamın tavrı şöyle, motor mecbur bizde kalacak demek istiyor. Şöyle gireyim de yavaş yavaş. Yani motor mecbur bizde kalacak. Siz gidin, biz ne zaman ararsak o zaman geleceğiniz tavrı var. K T M gibi bir firmanın servisinden bunu beklemezdim. Bir de aşırı pahalı. İkinci konuda birincisi hizmetten sınıfta kaldılar. Bir de bana dediği saatte bir buçuk saatte soğur dedi, tamam mı? Normalde tamam hadi bir, bir saatte soğur bence de gölgede dursun. Abi tamamen buz gibi olmayacak ya bu sonuçta. Neyse tam bir buçuk saat, biz bir buçuk saat beklerdik. Ya bir yağ değişimi ya. Bir yağ değişimi ya. Bir yağ değişimi kaç dakika sürüyor? Süzülmesi hadi on dakika sürsün.
Biz beklerdik. Bana dedi ki on ikide, on ikide anca çıkartırım senin motoru dedi. Beni saat ikide aradılar. Yani hem geç yapıyorsun hem de pahalı yapıyorsun. Ben Motorex K T M'nin orijinal yağmış. Sordu işte motul mu koyalım diye. Motorex olsun dedim bari. Olmuşken iyisi olsun. Ya, ya ben internetten fiyatına baktım. iki litre hadi bin lira olsun. dört yüz küsur attı da. Hadi bin lira olsun. Yağ filtresi hadi bin beş yüz malzemeler tutsun ya. Abi üç bin yüz T L bin altı yüz T L işçilik nedir ya? Soygun. Ya bence soygun. Çok pahalı, aşırı pahalı. Garantiden çıkmasın diye oraya gidiyoruz. Bir yağ değişimine bin altı yüz lira para alıyorlar. Bakım dediğin şey motora bakarsın değil mi? Hava filtresine bakarsın. Ya zaten motor sıfır olduğu için hadi hava filtresine bakma. Zincir yağlı değil de zinciri sadece gerdik dediler. Yani zincir yağlanmamış. En azından sor değil mi? Zinciri yağlayalım şu fiyatı olur diye. Ya o, o da sorulmuyor. Sen servissin, bakımsın yani. Bir orada zinciri ya tamamen olay ticarete dönmüş. Tamamen olay paraya dönmüş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bunu niye söylüyorum? Başka servisler böyle değil arkadaşlar. Başka serviste hani sana her türlü detayı söylüyor, soruyor, ediyor, buyurun oturun diyor. Hani gerekirse cam mekandan görüyorsun ne işlem yapıldığını uzaktan. Biz dışarıda bekliyoruz, yüzümüze kapıyı kapattı ya. Yüzümüze kapıyı kapattı hani gidin buradan diye. Ya hiç o şeyler değil, ne gereksiz şeyler. Neyse bu kadar çok şikayet etmeye gerek yok. Neticede bir daha oraya gitmeyeceğim. Ee, siz neler yaşıyorsunuz servislerde? K T M, Husqvarna servislerinde neler yaşıyorsunuz? Sizde nasıl şeyler oldu? Aşağıda yorumlarda yazın. Ben de merak ediyorum gerçekten. Bursa'ya özel mi böyle? Diğer servislerde mi öyle? Ya çoğu yer böyle değildir herhalde yani. Bu hizmetle alakalı bir şey olduğu için her yer böyle olmayabilir ya da her yer böyle galiba. Sektör böyle olmuş. Ben de anlamadım. Şu an rodajı bitirdiğimiz için biraz basabiliriz ama yine tabii çok basmayacağım, zorlamayacağım. Motor yine bir alışma süreci var. Yani sıcağın altına gelmişim oraya. İnsan bir şey ikram eder ya. Su verirsin ya. <laughs> Ya gerçekten su pahalı bir şey değil arkadaşlar. Bu kadar. Ya biz orada insanız, orada bekliyoruz. Bu ben motora iki yüz elli bin ya iki yüz bin küsuratlı para vermişim. Orada hani bir su verirsin yani. Hiç sıfır, hiçbir şey yok. Ya veren yerler var. O yüzden söylüyorum. Rodaj sonrası detayları bir sonraki videolarda göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bakım kilometresi yedi bin beş yüz. Yani bir zaten bin kilometreye geçtiğimiz için altı bin beş yüz kilometre sonra tekrar bakıma gireceğiz. Ama ben buraya gelmem bir daha. Bursa benim için bitmiştir. Bir daha da olsa gelmem.
Bir daha devam. Gelmem.
Tamam, rodaj bitti artık, ufaktan basabiliriz.
Frenler çok iyi ya.
Maşallah.
Aşırı sıcak var. Bu ne? Of, otobüs yakacak beni şimdi. Yanıyorum. Hemen kaç. Ya abi kasalı kamyon, senin sol şeritte ne işin var ya?
Ya Rabbi ya Resulallah, hasbinallah ya.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.